Açık Holding iştiraki olarak yaklaşık yirmi bir tane firmamız var. Bu yirmi bir firmanın on dokuz tanesi Workcube'u kullanıyorlar. Ee, sektörlerimizde telekomünikasyon, inşaat, iklimlendirme, siber savunma ve lojistik olarak ana sektörler diyebiliriz. iki bin on beş senesinde başladık. Yaklaşık sekiz dokuz senedir Workcube'u aktif olarak kullanıyoruz.
Kontrol edilebilir, denetlenebilir bir altyapısının olması, bütün süreçlerin birbirine entegre olarak çalışması, açık kaynak kodlu olmasından kaynaklı geliştirmeye müsait e, ve istediğiniz her türlü geliştirmeyi sağlayabiliyor olması bu programın avantajları arasında sayılabilir. Bir de şunu eklemek istiyorum burada, yani ekranların çok kolay anlaşılabilir olması, yalın olması, öğrenmesi kolay olması, bunlar da çok ciddi avantajlar. Diğer E R P programlarıyla kıyaslandığında buralarda çok ciddi avantajların olduğunu gördük.
Web tabanlı olması en büyük avantajlarından bir tanesi. Çünkü kullanıcılar kolaylıkla erişim sağlayabiliyorlar. Ee, tüm modüllerin Workcube'de olması, yani baştan sona tamamen Workcube üzerinden işi başlatıp sonuçlandırabiliyorsunuz. Bu çok güzel. Raporlama konusunda da gayet başarılı diyebiliriz. Halil Bey'in de bahsettiği gibi açık kaynak kodlu olduğu için geliştirmeye çok uygun bir program. Hani biz istediğimiz geliştirmeyi Workcube üstünden yapabiliyoruz ya da yaptırabiliyoruz.
Bir de şunu eklemek istiyorum burada. Yetkilendirme olarak da programın altyapısı çok müsait. Birçok projeli, birçok firmalı çalışan şirketler için altyapının da olması çok önemli açıkçası.
Workcube'u firmalara tavsiye ediyoruz.